Nasıl ölmek hoşuna gider mi?
Beni öldürmen için daha çok emek sarf etmen lazım, biliyor musun? Bu daha başlangıç, daha neler göreceksin sen.
Parazitim geliyor, hazır ol.
Kim la bu tipsiz? Lan bari Aleyna Tilki aç da onu dinleyek anasını satayım, ne bağırıyor? Lan geri bas, geri geri, vallahi ölürsem var ya, hayır. Dikkat, hayır.
Yeni efendimize hizmet edin. Kıyamet bekçisi.
Tamam. Tamam. Sonra arkadaşlar videoyu durduracaksınız. Yani bu ekran kaydı bitti.